Neco Vizyon'a hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yepyeni bir ürün tanıtımıyla karşınızdayım. Bugün sizlere STARCOM marka akıllı ev sistemi anahtarını tanıtacağım. Bu anahtar akıllı bir anahtar olarak geçiyor. Evinizdeki televizyon, lamba, led, ışık, müzik sistemi, kombi, fan, bahçe sulama sistemleri gibi cihazları akıllı ev anahtarına bağlayarak telefonunuzdaki Smart Life uygulaması üzerinden kontrol edebiliyorsunuz. Anahtara bir adet cihaz bağlayabilirsiniz. Maksimum bu cihaz on ampere kadar destekleyebiliyor. Bu ürün birden fazla satıcı tarafından satılabiliyor. Üzerinde yazdığı gibi zamanlama ayarı var. Uygulama ile kontrol var. Android ve Apple cihazların desteklediği uygulamaları mevcut. Akıllı ev sistem anahtarı şeklinde geçiyor. Zaten kutusunda uzaktan Wi-Fi ile kontrol edilebildiğini belirtmişler. İsterseniz gelin beraber kutu açılımına geçelim arkadaşlar. İçinden kapakların olduğu dört tane vida çıkıyor. İçerisinden STARCOM ürününe ait Smart Life uygulamasını indirebileceğiniz kare kodları da mevcut. Android ve iOS olarak iki tane kare kod koymuşlar üzerine. İçerisinde kullanım talimatı var. Çıkışlarına bağlayacağınız alıcıları ve girişlerde enerji girişlerini göstermiş arkadaşlar. Gayet kullanışlı bir ürün olduğunu düşünüyorum. Kapakların içerisindeki klemensleri uzaktan kumanda edeceğiniz cihazın faz nötr gerilimini buradan verebiliyorsunuz arkadaşlar. Input yazan yerden bu faz ve nötrü verdiğiniz zaman diğer çıkış tarafında da bu cihazı kontrol edeceğiniz lamba olur, televizyon olur, müzik sistemi olur. Ona giden kabloları da buradan devam ettireceksiniz. Out yazan kısımda Wi-Fi ile kumanda edeceğiniz cihaz olması lazım. Maksimum on ampere kadar destekleyebiliyor. Buradaki buton bu cihazın Wi-Fi olmadan test edebileceğiniz anlamına geliyor. Wi-Fi olmadığı zaman bu cihazı test edebilirsiniz. Buradaki butona bastığınız zaman gerçekten çalışıyor mu çalışmıyor mu şeklinde buradan kontrol edebiliyorsunuz arkadaşlar. Herhangi bir buat üzerinde de gizleyebilirsiniz arkadaşlar. STARCOM ürününü internetten sipariş verebiliyorsunuz. Gayet güzel ve kaliteli bir ürün yapmışlar arkadaşlar. Ben beğendim tasarım olarak. Evde olmadığınız zamanlarda herhangi bir yeri açık unuttuğunuzu düşünürseniz veya açık bırakıp giderseniz bu ürünü uzaktan kumanda ile kontrol edip kapattırabilirsiniz. Burada inceleme videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kanalımıza abone değilseniz abone olabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Farklı bir inceleme videosunda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bay bay.